Hem bembeyaz görünüyorum hem de Japon karakterlerine benzemişim gibi sanki birazcık, ne dersiniz? <laughs> Ciddiyiz. Konumuz gençlik üçgeni. Gençlik üçgeninden kastımız da daha çok yüzümüzün aşağı bölümünü kapsar. Yani dışa doğru çıkık elmacıklar, dolgun ve aşağı doğru daha sivri bir çene hattı. Daha genç ve pozitif bir ifadeye sahip olmak istiyorsak dikkat etmemiz gereken üç nokta: göz kenarları, dolgun elmacıklar ve mutlu ağız kenarları. Zamanla birlikte, ilerleyen yaşla birlikte yüzümüzdeki yaş algısını etkileyen en önemli neden yüzümüzün zamanla şeklini değiştiriyor olması, yeni bir form kazanıyor olmasıdır. Göz kenarları, dolgun elmacıklar, mutlu ağız kenarları. İşte bizi doğal genç görünüme kavuşturacak üç önemli bölge. Bahsettiğim şey aslında yirmili otuzlu yaşlarımızda hepimizde var olan şey. Gençlik üçgeni olarak da adlandırabiliriz. Özellikle tabii ki dolgun elmacıklarla birlikte aşağı doğru incelen bir çene hattının olması bizim yüzümüzü, e, yaş alsak da daha doğal ve daha genç görünümünü gösterecek özelliklerden olur. Tabii ki yaşla birlikte bu, e, ters üçgen olarak şöyle yapalım. <laughs> Diğer köşeyi siz doldurun. <laughs> Ters üçgen olarak, e, adlandırdığımız şey zamanla kaybolur. İlerleyen yaşlarda tabii ki her şey aşağı doğru sarktığı için bu üçgen görünüm birazcık daha köşelenmeye başlar. Dikdörtgen bir hal almaya başlar. Bu da tabii ki bizim olduğumuzdan, yaşımız genç bile olsa eğer bazı alışkanlıklar nedeniyle aşağı tarafın, burundan aşağısının birazcık daha genişlemesi yine bize yaş olarak birazcık daha başımızı birazcık aşağı doğru indirdiğimizde karşımızda bir ayna olduğunu varsayalım. Özellikle yandan bakıldığında elmacıkların birazcık daha çıkık, Aşağı doğru incelen bir çene hattına sahip olmak özellikle yüzümüzü daha genç bir e, görünüme kavuşturuyor. Bu aslında doğalında yirmili otuzlu yaşlarda bizlerde var olan bir şey. Fakat yaşla birlikte, zamanla birlikte tabii ki yer çekiminin de etkisiyle e, zamanla kaslarımız ve tabii ki eş zamanlı derimiz aşağı doğru sarkmaya başlıyor. Buna kemikler de eşlik ediyor. Kemik erimesi zamanla hayatımıza girmeye başlıyor. Alnımızdan itibaren alının sarkmasıyla birlikte kaşların aşağı doğru sarkması, göz kapaklarının hemen akabinde buna eşlik ediyor olması, göz çevresinin aşağı doğru ve elmacıkların düzleşiyor olması, akabinde tabii ki göz çukurlarının birazcık daha belirginleşmesi de yine yağ dokusunun azalması, kemiklerin erimesiyle birlikte ortaya çıkıyor. Bir yandan yanaklarım eridiği için nazolabiallerim daha da derinleşiyor ve aşağı doğru indiğimizde alt çene çok çalıştığında, çok gergin olduğunda özellikle derimizi birazcık daha esnetir. Aşağıya doğru açılan çeneyi çok fazla alışkanlık edinmemek lazım. Buna esnemek, uykumuz geldiğinde esnemek, ağız dolusu kahkaha atmak. <laughs> Benim en çok yaptığım şeylerden bir tanesi. O nedenle farkındaysanız zaten uzun yıllardır hala uğraşıyorum. Çünkü bir yandan alt çene alışkanlığım devam ediyor. Bir yandan da egzersizlerle dengelemeye çalışıyorum. Tabii geçmiş dönemlerde çok daha belirgindi. Giderek birazcık daha dengeleniyor. Tabii ki alışkanlıklarımızı bırakmadığımız sürece dengelenmesi daha uzun zaman alabilir. İlerleyen yaşla birlikte yüzün bu üçgen formu şekil değiştirebilir. Daha çok dikdörtgen bir hal alabilir. Bu tabii ki her zaman yaşla orantılı da değildir. Yaşımız ne olursa olsun burundan aşağı çeneye doğru olan kısım genişledikçe yüzümüzün gençlik algısı birazcık daha değişebilir. O nedenle özellikle dikkat etmemiz gereken, yaş ilerlerken, zaman ilerlerken, yer çekiminin de etkisi varken dikkat etmemiz gereken bazı doğal çözümler olabilir. Bunların başında tabii ki bizim özellikle yaptığımız egzersizlerle, yüz yogası egzersizleriyle O sarkan bölümleri askıda tutarak birazcık daha yüzümüzün şeklini formda tutmaya çalışıyoruz. Tabii ki buna ek olarak her şeyden önemlisi her zaman vurguladığım farkındalık kısmı var. Farkındalıklarımız olduğu sürece gelişimimiz her zaman devam eder. Farkındalıklarımızı da ancak kendi başımıza kendimizi gözlem halindeyken birazcık daha anlayabiliriz. Bununla alakalı özellikle dikkat etmenizi istediğim şeyleri birazcık daha ifade etmek istiyorum. Yüzümün şekli dişlerimi sıktığım için dikdörtgen bir hal alabilir. Yine dişlerimi sıktığım için yanaklarım daha hızlı sarkabilir ve yine dişlerimi sıktığım için birazcık daha nazolabiallerde ve aynı zamanda marionetlerde daha belirgin olabilir. Daha önceki videomda sizlere yüz postürü ile ilgili birkaç farkındalık paylaşmıştım. Özellikle o videomu da incelerseniz nelere dikkat etmemiz gerektiği, özellikle dinlenir haldeyken nelere dikkat etmemiz gerektiği noktasında birazcık daha fikir sahibi olabilirsiniz. Ama ben biraz daha neleri yapmamamız gerektiğine dikkat çekmek istiyorum. Bu noktada postür alışkanlıklarımız çok önemli. Yüz postürü, dil postürü, beden postürü, uyku alışkanlıklarımız önemli. Yastığa çok fazla cildimizi temas ettirirsek daha hızlı sarkmasına neden olabiliriz. Ağız, çene ve diş alışkanlıklarımız. Özellikle ağız çevresi ne kadar rahat? Dişler birbirinden hafifçe ayrık mı? Çenem gergin mi? Alt çenem çok gergin mi? Yine bir diğer önemli alışkanlıklarımız içerisinde de yeme içme alışkanlıkları var. Yeme içme alışkanlıklarında özellikle ağzımızı nasıl kullandığımız bizim kaygılarımızla alakalı çok fazla fikir verebilir. Buna yemek yerken, su içerken, çiğneme yaparken nasıl çiğnediğimiz, tek taraflı mı çiğniyoruz, her iki tarafı kullanabiliyor muyuz? Su içerken büzüştürerek mi içiyoruz? Yoksa ağız kenarları hafif yukarıda mı? Yemek yerken de su içerken de eğer kaygımız varsa ağız kenarları ile ilgili eşit ortadan ya da su içerken ağız kenarları hafif yukarı kalkacak şekilde alışkanlık edinebiliriz. Gün içerisinde normal dinlenir halimizde de ağız kenarlarının çok hafif, bakın şimdi bu düz bir çizgi olduğunu varsayalım. Hafif yukarı kaldıracağım gibi.